Kendi kendimi korkutmak istemiyorum ama Deadpool üç tehlikede olabilir. Bu yıl piyasaya sürülecek olan tek Marvel filmi olan ve Marvel dahil tüm hayranların güvenmiş olduğu Deadpool ve Wolverine filmi, uzaktan çok iyi görünüyor olsa bile içeride işler yolunda gitmiyor olabilir. Veya hiçbir şey yoktur, ben boşu boşuna endişeleniyorumdur. Sizlere Deadpool'a dair bazı haberler getirdim. Bu haberlerden detaylıca bahsedeyim. Ne olup ne bitiyor sizlerle beraber tartışalım. Lafı çok uzatmayacağım çünkü hemen konuşalım istiyorum. İsterseniz başlayalım. Şimdi şöyle, büyük filmlerde yeniden çekimler çokça yapılır arkadaşlar. Avengers Endgame filminde dahi tekrar ve tekrar çekimler yapılmıştı. Ama Avengers Endgame iyi bir örnek. Kötü örneklere bakacak olursak Doctor Strange in the Multiverse of Madness filminde de tekrar ve tekrar çekimler yapılmıştı. Bu tekrar çekimleri amacına göre değişiklik gösterebilir. Bizler burada hem iyi senaryoyu konuşacağız hem de kötü senaryoyu konuşacağız. Yani Deadpool'un üçüncü filmi tehlikede de olabilir. Gelen bu haberler iyi haberler de olabilir. Şöyle ki geçtiğimiz zamanlarda Deadpool'un üçüncü filminin tekrar çekimlerine gittiği bildirilmişti bizlere. Sonrasında bu tekrar çekimleri sona ermişti. Ancak şimdi benim bu videoyu attığım tarih itibariyle tekrardan Deadpool'un üçüncü filmine dair bazı çekimler başladı. Ve başlayan bu çekimler kısa sürecek gibi de görünmüyor. Bu çekimler Mayıs'a kadar, hatta Mayıs'ın ortalarına kadar devam edebilirmiş. Filmin çıkış tarihinin Temmuz olduğunu düşünecek olursak filmden tam tamına iki ay önce çekimler tekrardan başlamış oldu. İşte bu çekimlerin amacı sebebini bilmediğimiz için ben de endişelenmeye başladım birazcık. Çünkü başlayan bu çekimler kısa çekim de değil arkadaşlar. Belki de haftalar sürecek çekimler yapacak adamlar tekrardan. İşte bu durum beni korkutmaya başladı. Öncelikle kötü düşüncelerimden bahsetmek istiyorum. Bu filmi tekrar ve tekrar çekmelerinin sebeplerinden bir tanesi, test izleyicilerinin ortaya çıkan üründen memnun kalmamış olması olabilir. Canlar, birçok şirket filmleri piyasaya sürmeden önce test izleyicilerine filmi sunmaktalar. Onlar filmi izliyorlar ve beğenip beğenmediklerini söylüyorlar, eksik buldukları yanları bildiriyorlar. Bazı firmalar o izleyicileri dikkate alarak yeniden çekim yapıyor, bazı kısımları değiştiriyor. Bazı firmalar da onları hiç sallamıyor. Ben Deadpool'un üçüncü filminde test izleyicilerinden gelen bildirilere göre filmin bazı yerleri değiştiriliyor olabilir diye düşünmeye başladım. Belki de filmin son halini kimse beğenmemiştir, bu yüzden değişiklik yapmaya karar vermiştirler. İşte bu ortaya çıkabilecek en ama en kötü ihtimal olur. Beğenilmeyen bir ürünü ne kadar değiştirmeye çalışırsanız çalışın, ilkinden çok da farklı bir yere gidemezsiniz bence. Umarım Deadpool ve Wolverine filminde geçerli olan kural bu değildir. Ama filmin sürekli yeniden çekildiğini düşünecek olursak bunu düşünmemek içten bile değil. Dediğim gibi inşallah böyle şeyler yaşanmıyordur. Bir kötü ihtimalden daha bahsedelim. O da filmde bulunan bazı cameo'ların veya bazı karakterlerin filmden çıkartılabilmiş olması. Örnek veriyorum, filmde Iron Man vardı. Iron Man'in Deadpool ve Wolverine'le beraber etkileşimde bulunduğu bazı sahneler vardı ve bu sahneler önemlilerdi. Ancak sonrasında filmden Iron Man'i çıkartmaya karar verdiler. Bu yüzden de Iron Man'i çıkarttıkları kısımları başka sahnelerle doldurmaya karar verdikleri için yeniden çekimlere gittiler. İşte Deadpool üçüncü filmde böyle bir şey yaşanıyor da olabilir. Bulunan bazı karakter veya cameo da çıkartmaya karar vermişlerdir. Bu yüzden de filmi tekrar ve tekrar çekiyorlardır. İşte bu da ortaya çıkabilecek diğer kötü ihtimallerden bir tanesi. Eğer böyle bir şey varsa elbette ki bu da beni çok üzer. Filmde bulunan hiçbir cameo'nun çıkartılmasını istemem, üzerine ekleme yapılmasını isterim. Çünkü cameo'ları ben çok seviyorum. Tabii dozunda ve doğru kullanıldığı sürece.
Acaba Deadpool'un yeniden çekilmesinin sebeplerinden birileri bunlar mı? Dediğim gibi umarım bunlar değildir. Şimdi de yeniden çekimlerin iyi ihtimalli olan kısımlarına bakalım. İyi ihtimalden ziyade normal bir sebepten bahsetmek istiyorum. Film kurgu aşamasına girdiği zaman bazen bazı sahneler yanlış çekilmiş olabiliyor. Bazı sahneler yönetmenin istediği gibi olmamış olabiliyor. Çok basit ve saçma bir örnek vereceğim. Örneğin arkada yönetmen kırmızı bir araba görmek istemiyor ama orada kırmızı araba duruyor ve onu kaldıramıyorlar. Diyorlar ki kardeşim bu sahne olmamış, biz bunu tekrardan çekmeliyiz. Aslında yönetmen bunun kararını tek bir sahneyle almaz ama belli birkaç sahne biriktiği zaman işte şurada yanlış var, burada yanlış var, şurada yanlış var falan diyorlarsa o zaman filmin bütçesinden biraz daha alarak yeniden çekimler yapılabilir. Filmin yeniden çekilmesinin normal sebebi bu olabilir, yani bunu söylemeye çalışıyorum. Ama tüm bunların dışında yeniden çekimleri biraz da iyiye yoracak olursak işte hepinizin beğeneceği, sevineceği kısma geldik. Canlar, yeniden çekimlerin sebebi yeni yeni karakterler olabilir. Örnek veriyorum, Deadpool üçün senaryosu yazılırken bazı oyunculara teklifler götürüldü. Ancak oyuncular bu teklifleri reddettiler. Burada mesela Tobey'den bahsedebiliriz. Tobey gelen teklifi kabul etmedi veya böyle teklifi uzattı, filmin çekimleri bitti falan filan, Tobey ile anlaşılamadı. Ancak daha sonrasında Tobey anlaşmayı kabul etti, filmde yer almak istedi ve eğer yönetmen de bunu tekrardan kabul ederse Tobey'nin karakteri filme eklenir. Yeniden çekimlerin amacı bu da olabilir. Ama tabii ki de bu en ama en düşük ihtimallerden bir tanesi, bunu unutmamak lazım. Tabii ki de yeni karakter eklemek için yeniden çekimler yapılıyor olabilir ama dediğim gibi en düşük ihtimalli olanı da budur. Hem en iyi ihtimalle hem de en düşük ihtimalle, yani haberiniz olsun. İnşallah yeniden çekimlerin sebebi en son bahsettiğim maddedir. En başta bahsettiğim madde olmasını kesinlikle istemem. Ortalarda bahsettiğim madde de olabilir, onda da sıkıntı yok. Böyle büyük filmlerde elbette ki yeniden çekimler tekrar ve tekrar olabilir. Zaten dediğim gibi sizlere Avengers Endgame'den örnek verdim. Ama her ne kadar ortada Avengers Endgame kadar kaliteli bir örnek bulunsa da Doctor Strange in the Multiverse of Madness kadar kötü bir örnek de bulunmakta. Tekrar tekrar çekile çekile senaryosu değiştirile değiştirile Doctor Strange'in ikinci filmi mahvolmuştu. Deadpool'un üçüncü filmde de böyle bir şey olmasını istemiyorum. Bakın bu arada aklıma başka bir madde daha geldi. Belki de Marvel'dan gelen, Kevin Feige'den gelen bir karara göre Deadpool üçün senaryosu değiştirilmek zorunda kalmış da olabilir. Bu yüzden yeniden çekim de yapıyor olabilir adamlar. Deadpool üç kesinlikle Marvel evreninin gidişatını değiştirecek olan bir film. Ve belki de Kevin Feige bu gidişattan vazgeçti, başka bir gidişata karar verdi, o yüzden yeniden çekim yapıldı. Tabii ki bu da söz konusu. Artık ne olduğunu ne bittiğini ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz. Şu anda sadece tahmin ve teoriden başka yapabildiğimiz hiçbir şey yok. Benim bahsedeceğim şeyler bu kadar da gerisi sizde artık. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.